Bütün bunlar şüphe uyandıracak şeyler ama bir fotoğraf gördük ki baba stüdyomuza, kanalımıza bir fotoğrafla geldi ki biz buradayız Nizamettin Bey. Tabii ki dedik bunları konuşacağız. Önce Orhan Bey izah etsin istiyorum. Fotoğrafı elinizde açabilirsiniz Orhan Bey.
Tabii ki.
Size göstermeyeceğiz arkadaşlar tabii ki. Yani bütün izleyenlerimize
Evet.
Gerek yok.
söylüyorum.
Göstermeyin.
Ama burada bütün açıklığıyla konuşulabileceğini konuştuğumuzu bilin.
Şey üzmek istemiyorum.
Ben şuradan tekrar açayım.
Şimdi dediniz ya Orhan Bey, ben o fotoğrafı görünce benim için her şey değişti.
Evet. Anında
Şu ana kadar şüpheydi emin oldum dediniz.
Evet. Şöyle 18 gün 18 kendi hayatına son verdi diyelim.
Ne oldu da şüpheydi emin oldunuz?
Gitti Van Gölü'ne girdi ve kendi hayatına son verdi. 18 gün boyunca bir kere biz bu tarz olaylarda çok şişkinlik bekleriz. Yani vücut oldukça çok fazla şişer. Sabunlaşma dediğimiz döküntüler başlar. İlk kaybedilen yer gözlerdir ki baba gözlerin varlığından bahsediyor. Bir de çok zayıf. Ayaklarında ise telem izi dediğimiz aslında ip izine benzer izler var. Topukta izler var, morarma var, ekomoz gibi görünüyor. Babanın gördüğü ancak bizim göremediğimiz sırt kısmında mesela orada da darp görüntüler olduğunu söylüyor.
Dur, şu çok önemli. Orhan Beyciğim, teker teker gidelim. Ayaklarındaki morarma. Ben bir taraftan tarif etmek istemiyorum ama neden şüpheler bu kadar ciddi onu da anlayın istiyorum. Doğal, kendiliğinden olacak bir şey değil. Her ölüm sürecinde yaşanacak bir durum değil mi?
Ben açıkçası fikrimi söyleyeyim.
Lütfen.
18 gün değil ancak 3 gün ya da 4 günlük gibi sonradan atılmışa benziyor bana göre.
Bağlanmış mı ayaklarından? Bunu mu görüyoruz o izlerde?
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle. Çünkü oradaki izler telem izi dediğimiz izlere benziyor.
Ne izi?
Telem. Ya öyle geçer.
Ne demek o?
Aslında ip izi de asılarda falan biz bunu görürüz.
İp izi.
Asılarda boyundaki izle telem izi deniyor hukuken. Tabii boyun kısmını göremiyorum ama vücut oldukça ince, yani zayıf görünüyor. Ayaklarındaki dokular çok sağlam mesela. Ama morarma, ekomoz izleri var. Biraz, yani biraz değil bayağı bir şüphe uyandırıyor. Yani bu saatten sonra kimse bana bu kendi hayatına son verdi demesin. Ben inanmıyorum. Ben babaya burada katılıyorum. Ki bunu destekleyecek başka bilgiler de var elimizde.
Şeyler de geliyor.
Bilgiler de var. Daha neler var kim bilir.
Başörtü de bunlardan biri mesela.
Tabii tabii. Başörtü öyle, çakıl taşı toplamaya gidelim demek öyle. Yani bu tarz olaylarda az önce sizin de tabii
Terlik niye suyun yüzüne çıkmadı öyle.
Ayağı niye çorapsız? Ayağındaki çorap ne oldu?
Ayağında evet niye?
yani o artık ne geldiyse başına o esnada onlar kaybedilmiş olabilir. Çorapları çıkartılmış olabilir. Acaba diyorum hani bir şeye mi maruz kaldı çocuk? Onlar tabii otopsi raporuyla açıklanacak şeyler hep bunlar. O ortaya çıktığı zaman her şey ortaya çıkar. Görüntü o yani.
Adli tıp raporu ne zaman çıkar? Ne kadar sürede çıkar?
Yani şöyle, cinayet olaylarında biraz uzun zaman alabiliyor adli tıplar. Bir de şimdi dışarıdan geldiği için, Van'dan geldiği için İstanbul'da incelenecek bu.
Yaklaşık 1-1,5 ay falan bulabilir. Daha da uzayabilir. Çünkü oradan gelen donelerin çok sağlamlığı da önemli. Ne kadar veri var, DNA var mı? İşte parmak izlerini karşılaştıracaklar. O mesela sahilde bulunan işte eşyalar var ya, onun üzerinde mutlaka şu anda parmak izi ve DNA çalışmaları yapılmıştır, yapılıyordur.
DNA izler vardır. Ha biri bıraktıysa ama onları nizami şekilde oraya bırakan insan bir eldiven takıp da onları bırakmayı düşünmüş olabilir.
Tabii ki. Onlar hep çıkacak. Bunlar, yani bir yerde açık verecek. Bir yerde her temas bir iz bırakır İlkay Hanım.
Mutlaka veriliyor değil mi?
Kuraldır bu. Önemli olan o izi bulabilmek zaten. O iz bulunduktan sonra her şey ortaya çıkacak. Eldiven taksın, kameralardan saklansın. Ama sonuçta çıkacak, mutlaka biri çıkacak, bir şey anlatacak. Ya da polis ya da askerimiz mutlaka bir o verilerden bir şey elde edecek, telefonuna bakacaklar. Yani çok ayrıntı var burada konuşacağımız aslında.
Telefon da çok önemli bir delil bu arada.
Tabii.
Şimdi tabii büyük bir tecrübeyle konuşuyorsunuz ama olayı inceleyenler, orada bakanlar da aynı şeyi mutlaka görmüşlerdir.
Tabii. Düşünüyorlar ve yapıyorlar da.
Nasıl ki diyorsunuz ki gördüğüm andan itibaren artık diyorum ki bu asla kendi hayatına son verme değil.
Benim anında.
Kimse beni inandıramaz.
Kendi hayatını son veren insan telefonu düşünecek. Telefonu bırakacak, ondan sonra suya girecek, şeye gidecek.
Yani bunu mu düşünecek?
Öyle bir şey kesinlikle akıl kabul etmez. Telefonu düşünmez ki. Cebinde telefonla beraber gidip atlayacak. Veya da dördüncü katta kalıyor.
Biz
İntihar olsaydı dördüncü kata kendini atlardı. Yurttan dördüncü kat.
aslında buna cinayet de diyemeyiz. Şu an söyleyebileceğimiz en doğru kelime şüpheli ölüm diyebiliriz.
Şüpheli. Şüpheli ölüm.
Ki savcılık da öyle yapıyordu.
Peki Nizamettin Bey, sen de geldin ya stüdyomuza. İlk yanıma oturduğunda şey dedin, çorabı yoktu, terliği yoktu. Ben dedim ki onları baştan konuşacağız.
Bunlar yok.
Şimdi bak ayaklarından bağlanmış olabileceğine dair bir görüntü diyor.
İzler var.
Sen de o hisle mi neden hemen onları söyledin gelir gelmez?
İzler var.
Ne düşünüyorsun? Sence ne oldu? Ya da bunları duydun.
Ben şöyle düşünüyorum çünkü otopside çıkan hekim bana dedi ki geçmiş olsun dedi, bu çok fazla suda kalmışsa kalmışsa 4 gün 5 gün bilemeden 6 gün dedi ki fazla suda kalmamış çünkü bellidir vücudunda. Onlar anlıyor, nasıl görse anlıyor.
Kim söylüyordu bunu?
Orada bir hekim çıktı otopside. Ben başka bir odadaydım. Geldi geçmiş olsun dedi.
Tamam işte.
Sizin söylediğinizi söylemiş
Benzer şey.
Dedi bu evet.
yani.
Bu o kadar önemli bir iddia ki.
Bunu bana söyledi.
Yani kimseye zarar vermeyelim ama orada otopsi yapan doktorun bunu söylemiş olması gayri resmi bir şekilde adli tıp raporunun öncesinden haberimiz oluyor gibi bir durum.
Evet.
Tabii size anlatılanı siz de anlatıyorsunuz burada.
Evet.
Hekim çıktı ve dedi ki bu en fazla 4-5 gün mü kalmıştır suda dedi.
Aynen. Ona dedim ki diğer günler neredeymiş? Diğer günler acaba kötü insanların elindeymiş. Sonradan bunu yapmışlar, göle atmışlar. Bir de
Kim dedi bunu? Sen düşündün.
şunu da söyledi. Ben de öyle düşündüm. Acaba bunlar önceden bu çocuğa bir şeyler yapmışlar. Yani rahmet etmiş, ondan sonra suya atmışlar. Çünkü midesinde falan şişkinlik şey yoktu. Eğer birisi sağ olarak suya atılsa karnı şişer, su dolar.
Bunlar hepsi soru işaretidir. Hocam buradadır. Biz ona kadar bir şey bilmiyoruz. Sayın arkadaşlar buradadır.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun söyleyin siz, değerlendirin.
Şimdi Nizamettin amcanın bahsettiği, doktorun söylediği şey aslında hani ölüm vakalarında, bu tarz vakalarda ilk ölü muayene dediğimiz muayene yapılır savcıyla birlikte. Orada doktor gördüklerini yazdırır, savcı yazdırır, teşhis yaptırılır ve biter. Asıl şey otopsi raporudur normal şartlarda. Asıl şey ortaya çıkacak.
Bu ilk muayene mi otopsi mi?
Ama doktor ölü muayene,
İlk muayene gibi.
İlk muayene daha ceset
ilk muayene, ölü muayene.
İlk muayene gördüler Rojin'i, onu anlatıyorsun.
torbasından çıkartmadan ben gittim içeri. Daha ceset torbasından çıkartmadan önce ben içeri gittim.
Bakın
Zinciri çekmişti o torbayı buraya kadar, ben ayakları görmedim. Bırakmadılar çünkü bana dediler sen fenalaşacaksın. Ben çok ağlıyordum, içim yanıyordu. Sadece vücudu burasına kadar kaza gelmişti. Bu açıktaydı. Sırt tarafı bile görünüyordu. Mordu, gittikçe siyahlaşıyordu o morluklar. Darp iziydi. Ben onu kesin biliyorum, darp izidir.
Şimdi Nizamettin Bey, sırtındaki morluklar düştü falan ya yani. Hani bir şeyde oluşmuş olabilir.
olur.
Değil mi? İlle vurma diye mi değerlendirmek lazım?
Yani ölüm ya öyle de şöyle de diyebiliriz aslında. Şimdi Nizamettin Bey morluk olduğunu muhtemelen orada biri fısıldadı, aklında öyle kaldı onun. Şimdi ayrıca hani insan öldükten sonra ölüm morluğu da oluşur yani. Kendiliğinden de oluşur o.
Hı.
İkincisi ben bir şey daha anlatmak istiyorum.
Doğası gereği.
İçerideyken ben yüzünü de çok dikkat ettim, dikkat çektim. Zaten sarılarak biraz öptüm. Dikkatini çektim. Darp izleri vardı.
Yüzünde
Yumrukla vurmuşlar. Neyle vurmuşlar? Burası siyah, burası beyaz. Burada yine siyahlık vardı. Burada yine siyahlık vardı.
tonlar var.
O yüzden şişmişti. Çünkü darp olsa şişiyor. Ondan sonra suya atmışlar. O darp izleri kaybolmak için atmışlar. Yani
Ya da bize hayatına son verdiğine dair bir izlenim bırakılmak istenmiş olabilir.
Hayatına son verdiğine dair bir izlenim. Neye dayanarak? Nereden bunu söylüyorsun?
Yani şöyle, eğer varsayalım bir cinayete kurban gitmişse kızımız Rojin.
Tamam.
Şimdi basına da yansıyınca tabii panik yapıyor genelde bu insanlar. Panik yaptığı için böyle bir görüntü yaratıp hani kendi hayatına son vermiş bu. Boşuna aramayın tarzında bir şeyler göstermek için yapılmış.
bir not yazacaktı.
Evet.
Ya telefonda bir şey yazacaktı.
Yani onu da bekleriz tabii olaylar.
Bir not yazacaktı, bırakmış.
Devam edeceğiz ama çok yağmur başlamış. Ayşegül'e dönelim, sözünü tamamlasın. Ayşegül, birincisi o kameralara takmış durumdayım şu anda. Yani hemen altında çünkü kamera var. Çok rica ediyorum lütfen, nasıl resmi gayri resmi rica et, bize vermiyorlarsa bile almaya çalışalım ama en azından kendilerinde hani oluyor 3 ay sonra siliniyor. Kimi sistemler 3 gün sonra kendini siliyor, bilemiyorum. Silinmiş de denilebilir ama ellerinde varsa tarih çok da geçmiş değil.
Evet.
Tarihler belli. Telefonun bulunduğu gün belli, eşarbın bulunduğu gün belli. Bulunma şekilleri çok enteresan.
Gerçi eğer onlar oraya konduysa oraya koyan her şeyi düşünmüştür. Gecenin bir yarısı gelmiştir, şapka takmıştır, eşarp takmıştır, bilemiyorum. Eğer şüphelerimiz doğruysa ama ne olursa olsun o tarihlerde o dibindeki kamera, dibinde ya kamera, yani şunu
Kamerayı da düşünmüştüm.
Tam burası yurda ait galiba, yurda ait galiba değil mi burası?
görüp de ona nasıl bakılmamış ben şu an...
Yurda ait bir kamera mı?
O yurda ait kamera mı? O kamera bir şey de var ya, telmel, kuruma ait mi? Ayşegül? Kurumun içi mi orası?
İlkay Hanım, sesinizi alamıyorum, özür dilerim.
Duymadın mı şimdiye kadar söylediklerimi? Çok yağmur var.
Şu an iyi, şu an duyuyorum, şu an duyuyorum.
O kamera kurumun içindeki, yani yurdun için, yurda ait kamera değil mi?
Evet, doğru, kuruma bağlı, KYK yurduna bağlı o kameralar.
Tamam. Okey, bu detay.
O alınmıştır.
Şimdi odak Rojin'i görmek olduğu için Rojin en son burada görüldü diye değil mi?
Tabii o görüntüler alınmıştır.
Kesilmiş olabilir. Bu görüntülere bakmak akıllara gelmemiş olabilir diye söylüyorum.
Kesinlikle alınmıştır.
Oda arkadaşını Ayşegül oraya kadar gitmişken Rojin'in oda arkadaşını bulma, onunla konuşma imkanın oldu ama biz sabahtan beri sen de koşturuyorsun, ben de burada koşturuyorum. Arada konuşmadık, bilmiyorum. Oda arkadaşıyla iletişime geçtin mi?
Evet İlkay Hanım, babadan numarasını almıştım ben, Nizamettin Bey'den numarasını aldım. Dün kendisiyle konuştum. Çok kısa böyle bir dakika bir konuşma fırsatım oldu. Daha sonrasında çok korkuyorum, lütfen beni aramayın diyerek telefonu kapatıp bizi engelledi kendisi.
Neden korkuyormuş Ayşegül? Sordun mu? Niye korkuyor? Neden korkuyor?
Bunda korkacak bir durum yok ki. Annesi konuşmuş onunla.
Orhan Hocam
Bu da bir gizem.
Ha şimdi Ayşegül şöyle, hani neden korkarsın ki ya?
onu sorma fırsatını bize bırakmadan direkt telefonu kapat.
Kendi hayatına son verdiyse bir insan çıkarken bilakis çıkıp konuşmak, anlatmak isterim. Ne var da neden korkuyor? Şimdi korkmuş olması daha çok beni yine şüphelendirdi.
Evet, ayrı bir gizem daha çıktı ortaya.
Öyle değil mi? Neden korkuyor?
Tabii ki.
Yani yardımcı olacağına tam tersi diyor.
Acaba bildiği başka bir şeyler mi var?
Ben korkuyorum. Neden korkacağım?
Ayşegül o bir dakikada ne dedi sana ya? Çok önemli bu. Çok kork, bu kadar mı? Çok korkuyorum, konuşmak istemiyorum mu dedi.
Ben Rojin davası için Van'a geldim dedim. TV8'den geldiğimizi söyledim telefonla konuşurken. Buyurun dinliyorum dedi. En son o da arkadaşı sen misin? Sen kendin konuşmuşsun onunla dedim. Bana sonrasında evet konuştum ama ben bu konuyla konuşmak istemiyorum. Lütfen beni aramayın diyerek telefonu kapat. Yani alabildiğim hiçbir bilgi olmadı aslında kendisiyle.
Ayşegül sana çok teşekkür ediyorum.
O çakıl taşı için.
Orada çalışmana devam edeceksin.
Ama müdüre demiş ki çakıl taşıyla beraber toplamak için.
Yine
Müdüre niye bunu demiş? Niye bize demiyor?
Bu da arkadaşı bunlar çekmiyor.
Ayşegül'e teşekkür ediyorum.
Doğru, kuruma bağlı, KYK yurduna bağlı o kameralar.
Tamam. Okey, bu detay.
O alınmıştır.
Şimdi odak Rojin'i görmek olduğu için Rojin en son burada görüldü diye değil mi?
Tabii o görüntüler alınmıştır.
Kesilmiş olabilir. Bu görüntülere bakmak akıllara gelmemiş olabilir diye söylüyorum.
Kesinlikle alınmıştır.
Oda arkadaşını Ayşegül oraya kadar gitmişken Rojin'in oda arkadaşını bulma, onunla konuşma imkanın oldu ama biz sabahtan beri sen de koşturuyorsun, ben de burada koşturuyorum. Arada konuşmadık, bilmiyorum. Oda arkadaşıyla iletişime geçtin mi?
Evet İlkay Hanım, babadan numarasını almıştım ben, Nizamettin Bey'den numarasını aldım. Dün kendisiyle konuştum. Çok kısa böyle bir dakika bir konuşma fırsatım oldu. Daha sonrasında çok korkuyorum, lütfen beni aramayın diyerek telefonu kapatıp bizi engelledi kendisi.
Neden korkuyormuş Ayşegül? Sordun mu? Niye korkuyor? Neden korkuyor?
Bunda korkacak bir durum yok ki. Annesi konuşmuş onunla.
Orhan Hocam
Bu da bir gizem.
Ha şimdi Ayşegül şöyle, hani neden korkarsın ki ya?
onu sorma fırsatını bize bırakmadan direkt telefonu kapattı.
Kendi hayatına son verdiyse bir insan çıkarken bilakis çıkıp konuşmak, anlatmak isterim. Ne var da neden korkuyor? Şimdi korkmuş olması daha çok beni yine şüphelendirdi.
Evet, ayrı bir gizem daha çıktı ortaya.
Öyle değil mi? Neden korkuyor?
Tabii ki.
Yani yardımcı olacağına tam tersi diyor.
Acaba bildiği başka bir şeyler mi var?
Ben korkuyorum. Neden korkacağım?
Ayşegül o bir dakikada ne dedi sana ya? Çok önemli bu. Çok kork, bu kadar mı? Çok korkuyorum, konuşmak istemiyorum mu dedi.
Ben Rojin davası için Van'a geldim dedim. TV8'den geldiğimizi söyledim telefonla konuşurken. Buyurun dinliyorum dedi. En son o da arkadaşı sen misin? Sen kendin konuşmuşsun onunla dedim. Bana sonrasında evet konuştum ama ben bu konuyla konuşmak istemiyorum. Lütfen beni aramayın diyerek telefonu kapat. Yani alabildiğim hiçbir bilgi olmadı aslında kendisiyle.
Ayşegül sana çok teşekkür ediyorum.
O çakıl taşı için.
Orada çalışmana devam edeceksin.
Ama müdüre demiş ki çakıl taşıyla beraber toplamak için.
Yine
Müdüre niye bunu demiş? Niye bize demiyor? Bu da arkadaşı bunlar çekmiyor.
Ayşegül'e teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ah, Nizamettin Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Siz burada olduğunuz sürece biz buradayız. Ben buradayım. Arkadaşlarım orada.
Teşekkür ederim.
Bu işin peşini bırakmayacağız.